Cumartesi Galatasaray için çok önemli bir seçim olacak. Bütün delegelere, delege değil de bize genel kurulu üyelerine şu mesajı veriyorum. Kritik bir dönemden geçiyor Galatasaray. Dolayısıyla sandığa genel kurul bildiğiniz gibi 30 milyonda taraftarımız var. Onları temsilen de genel kurul üyeleri olarak hizmet ediyorlar. Genel kurul üyelerinin sandığa iradenin kuvvetli yansıması için bir defa seçime katılmaları lazım. Yönetim kurullarının buna ihtiyacı var. Kuvvetli bir iradeyle seçilmiş yönetim kendini daha güçlü iyi hisseder, daha iyi hizmet eder. Dolayısıyla ben genel kurul üyelerinin şöyle şu manada çok dikkatli olarak, şimdi iki tane aday var. Her iki aday da projelerini anlattı. Dolayısıyla genel kurul üyeleri adayların anlattıklarını, Galatasaray için yapacakları şeyleri ifade ettikleri şekle göre değerlendirip en iyisini, kimin projesi daha iyiyse, kim daha iyi hizmet edeceğini beyan ediyorsa onu seçmesini tavsiye ediyorum. Yani artık şeyden asıl olan Galatasaray diyorsak, Galatasaray'ın menfaatleri burada önemliyse, efendim arkadaşım şurada, eşim burada, yani böyle bir kritere bağlı olarak seçim yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray'ın menfaatlerinin ön plana çıkması gerekiyor eğer asıl olan Galatasaray diyorsak. Genel kurul üyelerine mesajım bu. Şimdi açıkladığımız projeler genelde gayrimenkul projeleri, dijital projelerimiz var. Columbus gibi çok önemli bir projemiz var. Yapılan altyapı ve bunun gibi birçok projemiz var. Bu projelerden yaklaşık orta vadede, yani 3 sene 4 sene gibi bir zaman zarfında 9,5 milyar gibi net bir hasılat, bir para kaynağımız olacak. Bu neden sonra olacak? Kemerburgaz'daki tesislerimizi ve spor salonu tesislerini yaptıktan sonra arta kalan şu andaki hesaplarımız böyle. Bu hesapları biz kendimiz de yapmıyoruz. Evet, biz çalışıyoruz ama Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın yaptığı fizibilite çerçevesinde bu rakamları buluyoruz. Dolayısıyla bu zaman zarfında yarattığımız bu fonla önce Bankalar Birliği Anlaşması'ndan kaynaklanan 2,6 milyar TL'lik borcumuzu ödeyeceğiz. Tabii o zamana doğru bu borç 2,6 milyar olmayacak, devam edecek. Ama ödediğimiz zaman, yani 3 milyar mertebesinde bekliyoruz. 9,5 milyar liradan 3 milyara ödediğimiz zaman 6,5 milyar lira Galatasaray'ın rahat geleceğini planlaması için bir fon oluşuyor. Bu fonu da çok dikkatli şekilde kullanmak için Galatasaray'ı önümüzdeki 25 ve 30 yıllara taşımayı düşünüyoruz. Şimdi adaylık süreci bu manadaki çalışmalarımızı hiçbir şekilde etkilemiyor. Bu yüzden Çalışmalarımız tamamlanma aşamasında değil ama büyük bir kısmını hallettik. Amacımız takımımızdaki mevcut iyi futbolcularımızı, takıma büyük fayda sağlayan futbolcuları bir defa takımda tutmak. Eksik yerlerimiz var. Geçtiğimiz sezondaki performansa bağlı olarak tespitlerimiz var. Bu eksik yerlere gereken transferleri yapmak suretiyle Cumhuriyet'in 100. yılına isabet eden önümüzdeki sezonda şampiyonluk en büyük hedefimiz. Onun için taraftarlarımız, camiamız rahat olsun. Çalışmalarımızı hiçbir şekilde akamete uğratmadık yani. Galatasaray yarışmacı bir takım ve aynı zamanda da yetiştirici bir takım olmak zorunda. Bizim projelerimiz içinde zaten altyapının hem yapılanması hem de tesisleşmesi şeyinde çok büyük, yani proje anlatımlarımıza gelseydiniz yani orada bunları görürdünüz. Tesislerin 30 seneden beri yeni bir tesis yapılmamış. 30 seneden beri 30 sene evvel yapılan altyapı tesislerinden iktifa ederek şey yapıyoruz. Halbuki değişen koşullar, bugün geldiğimiz durum itibariyle bir defa altyapının da yeniden tesisleşmesi, işte konaklaması ona göre, sahası ona göre, soyunma odası, yani böyle bir şeye ihtiyaç var. Hem bu tesisleşme yapılacak hem de altyapının en verimli şekilde Galatasaray'a hizmet etmesi için gerekli çalışmalar da, bunların hepsini bitirdik zaten.
O zaman köklü bir değişim, yenilenmesi belli olacak.
Dolayısıyla hiçbir zaman yani şunu net söyleyebiliriz. Evet, Galatasaray yarışmacı bir takım. Gençlerin de yani altyapıdan gelen oyuncuların takıma adaptasyonu da çok önem arz ediyor. Dolayısıyla bu iki proje beraber yürümek zorunda. Galatasaray'ın geleceğinin de burada olduğunu düşünüyorum. Daha detaylı biçimde bu çalışmalarımızı anlattık zaten ama anlatmaya da devam ediyoruz. Taraftarımız, üyelerimiz müsterih olsunlar. En başarılı şekilde Galatasaray'ın geleceğini de bu manada kuracağız. Galatasaray'da birçok projeleri anlatıyoruz biz. İşte şu projemiz var, şöyle para geliyor. Eğer Galatasaray'da barışı sağlayamazsak, eğer Galatasaray'da birlikteliği sağlayamazsak, eğer Galatasaray'da sevgi iklimini oluşturamazsak bu projelerin hiçbir hükmü yok. Hiçbir hükmü yok. Hiçbir şekilde başarı gelmez. Onun için diyorum ki ya arkadaş biz senden yan yana maç seyrediyoruz. Okulda aynı sırada oturduk. Gol attığımız zaman birbirimize tanısak da tanımasak da sarılmıyor muyuz? Ne eksik var bunda?
Ne eksiğimiz ne yani? Niye birbirimizle kavgalı olalım? Niye birbirimizle çekişme içinde olalım? Dolayısıyla birinci hedefimiz Galatasaray'da bu iklimi oluşturmak. Çünkü başarıya giden yol bu iklim oluşmadan her zaman akamete uğrar, her zaman yarıda kalır. Onun için bütün çabamızda Galatasaraylılar önce küskünlerimiz varsa kendi içinde barışacak ve herkes artık birbirini sevecek. Buna Galatasaray'ın çok büyük ölçüde ihtiyacı var. Evet, şu anda dikkatle izliyoruz. Yani Futbol Federasyonu için ortada kavgalar var. Tabii bazıları meydanı boş buldu. Burada işte psikolojik üstünlüğü ele almak için federasyonu, kurulları dizayn etmeye çalışıyorlar. <laughs> Böyle bir dünya yok yani. Biz geliyoruz. Eğer genel kurul bize seçerse, genel kurul bize bu görevi verirse öyle boş meydanda şey yapma durumu yok yani. Yakından izliyoruz. Yakından izliyoruz. Dolayısıyla öyle meydan boş değil yani. Çok güzel bir örnek var yani basketbol örneği. Sevgili Erden Timur'un, yani özellikle Burak Başkan'ın böyle bir yapılandırmaya gitmesi çok değerliydi. Erden Timur da basketbolu aldı. Bütün yetkileri aldı ve çok cüzi bir rakamla 2,6 milyon euroluk bir bütçeyle şampiyonluğu oynadı. Çok başarılı bir sezon geçirdi. Şimdi diğer branşlarda voleybol olsun, su topu olsun, ya efendim yelken, bütün branşlarda benzer yapılanmaya gideceğiz. Onun için basketboldaki uygulama bizim için referanstır. Amatör sporların hepsinde benzer yapılanmayı kuracağız. Dolayısıyla bunu yapan kişi de zaten Erdem Bey, beraber çalışıyoruz. Bizim için çok kolay olacak. Sevgi bölündüğü zaman, bölüştüğün zaman sevginin hacmi büyüyor. Acıları bölüştüğün zaman da acıların şeyi hafifliyor, azalıyor. Onun için taraftarlara bir tek sözüm var. Evet, biz kötü bir sezon geçirdik. Bu sezonun, yani 2023 sezonunun anlamı büyük. Demin de ifade ettim. Cumhuriyetimizin 100. yılı, Ulu Önder Atatürk'ün bize gösterdiği yolda 100 yıl yürümüşüz. Bu sene Galatasaray en başarılı takım olmak zorunda.
En başarılı takım olmak zorunda. Gerekeni yapıyoruz, gereken çalışmaları yapıyorum. Genel kurulu eğer beni seçerse ve arkadaşlarımla beraber hizmet etmek üzere bizi seçerse ben taraftarların da memnun olacağı, biz bunu 2017'de yaptık. 2017-2018 sezonunu arkadaşlarımla ben kurdum. O kadro 2 sene şampiyon oldu. 10 tane transfer yaptık. Biri kaleciydi. 9 kişi ilk 11 oynadı. Dolayısıyla bu bizim referansımız. Biz bu işi yaptığımıza göre bu sene de yapacağız. Ama hiçbir zaman böyle büyük paralar harcayarak değil. Artık önümüzde bir basketbol örneği var. Orada da bir şeyi ispatladık. Yani bu işin içine sevgiyi katmak lazım. Sevgiyle bu işi yaptığın zaman işte basketboldaki sonuç ortaya çıkıyor. Futbolda da bu manada taraftarlarımızı çok memnun edecek gelişmelerimiz var. İnşallah seçildikten sonra bunları da kendilerine anlatacağız, ifade edeceğiz.
O zaman bir şampiyonluk sözü gelir mi taraftarlara?
Şampiyonluk sözü her zaman, yani Galatasaray her oynadığı sezonda şampiyon olmak zorundadır. Yani kimliği itibariyle, tarihi itibariyle böyle bir şeyden, bir amaçtan kopması mümkün değildir. Onun için biz şu anda çalışıyoruz.
Peki, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Biz de size başarılar dileyelim seçimlerde o zaman.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım.
Tarafta yani bütün camiayı, genel kurulu üyelerini seçime bekliyorum. Herkes seçime gelsin.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim canım.